Evet, merhaba arkadaşlar, ben Utku. Bugün sizlerle bilgisayarın kaç derece olduğunu nasıl öğreneceğimizi göstereceğim arkadaşlar. Aslında her şey çok basit. Her şey sadece bir programa bakıyor arkadaşlar. Şimdi düşüneceksiniz bilgisayarın derecesini nasıl ölçeceğiz diye. Bilgisayarın işlemcisinin anakartının içinde arkadaşlar kendisinde her laptopta, her bilgisayarda derece olur ve bu dereceyi ölçer. Ancak Windows ya da Mac işlemcide hiçbir bilgisayar bize kendiliğinden bir programla göstermez kaç derece olduğunu arkadaşlar. Bu yüzden de arkadaşlar başka programcılar bize bunu görebilmemiz için arkadaşlar program yapmışlar ve bu programlar sayesinde bilgisayarın kaç derece olduğunu görebiliyoruz arkadaşlar. Çok basit. İlk olarak arkadaşlar nasıl indireceğimizi göstereceğim. Bilgisayarın kaç derece olduğunu öğrenmemiz için programın adından ilk olarak bahsedeyim. Programın adı arkadaşlar Speccy. Yani Speccy diye yazılıyor. Orada kağıt var. Kağıttan bakıyorum ben de. Çünkü adını söyleyemiyordum başta. Neyse. İlk olarak arkadaşlar yapacağımız iş Google'a girmekle başlıyor arkadaşlar. Google'a girdikten sonra her zaman olduğu gibi bakarak yazıyorum ben de gördüğünüz gibi Speccy diye yazıyoruz arkadaşlar. Gördüğümüz gibi arkadaşlar free download yazıyor burada. Bunu hemencecik buraya tıklayarak açıyoruz arkadaşlar. Ve Speccy'nin kendi internet sitesine giriyoruz. Ve burada arkadaşlar kendi internet sitesine girdiğimizde burada download for free, bir de Get Speccy Pro var. Get Speccy Pro ile Download for Free arasında hiçbir fark yok arkadaşlar. Ücretsiz versiyonu bu ücretli versiyonu. Ancak ücretli versiyonunda sadece bir fark var sanırsam diye hatırlıyorum. O fark da çok önemli bir şey değildi. Bu yüzden arkadaşlar Download Free'yi indiriyoruz. Yani ücretsiz versiyonunu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ücretli versiyonu 19 lira. Arkadaşlar tabii ki de biz bunu yapmayacağız. Ve bunu arkadaşlar bu arada CCleaner yani bilgisayarımızdaki fazla programları silmeye yarayan programın programcıları yapmış arkadaşlar, yazılımcıları yapmış. Burada Speccy Free yazıyor arkadaşlar. Free download'a tıklıyoruz, ücretsiz download'a ve buradan gördüğümüz gibi inmeye başlıyor.
Arkadaşlar ben de zaten program inmiş bir vaziyette. Bu yüzden arkadaşlar kurulum kısmını çok basit size kısa ve öz bahsedeyim. Bildiğiniz gibi arkadaşlar her program indiğinde karşımıza çalıştır klasörü gelir ve setup gelir. Setuplarız. Next, next, next deriz. Kuracağımız yeri masaüstü diye işaretleyin arkadaşlar ve masa üstüne zaten şak diye gelecektir arkadaşlar. Gördüğünüz gibi program masa üstüne inmiş bir vaziyette olacak sizde de. Masa üstüne inmediyse program files'ın içindedir büyük olasılıkla ya da belgelerimin içindedir arkadaşlar. Ben burada gördüğünüz gibi Speccy programını buraya şak diye indirdim ve arkadaşlar şimdi programa tıklayalım. Lanet olsun, açık olduğundan dolayı unuttum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar program bu. Burada arkadaşlar gördüğünüz gibi CPU'su bilgisayarın şu an Intel i5 kullanıyorum. 66 derece şu an bilgisayar. 66 derece olmasının sebebi de arkadaşlar şu an klima açık. O da bayağı bir soğuk. O yüzden arkadaşlar soğuk olduğundan dolayı o da 66 derece. Ama normal koşullar altında 75 dereceye kadar çıkıyor normal bir internet kullanımında. Ancak arkadaşlar bilgisayar oyunlarında GTA 5 gibi bilgisayar oyunlarında 95 dereceye kadar çıkabiliyor ve bu 95 derecede arkadaşlar yüksek miktarda bilgisayarın kasması anlamına geliyor. Bu da arkadaşlar hiç hoş değil yani, hiç hoş değil diyeyim ben sizlere. Tekrar hiç hoş değil diyeyim hatta. RAM arkadaşlar gördüğünüz gibi RAM ile ilgili bir bilgi geçmemiş. Anakart demek motherboard. 65 derece, grafikler 57 derece, storage yani depolama arkadaşlar demek 38 derece storage. Yani bu arkadaşlar bizler için şu anlık çok sıcak değil. Ortalama bir bilgisayar en fazla hiçbir şey kullanmadığınız sırada 50 olması lazım ama 65 civarında arkadaşlar bilgisayar oyunu oynarken işinizi görür. Ancak bilgisayar oyunu oynarken 70'i geçiyorsa arkadaşlar muhakkak soğutucu kullanmalısınız. Size tavsiyem bu. Buradan arkadaşlar CPU'yu görebiliyoruz. CPU'nun detaylı analizini buradan okuyabiliyoruz arkadaşlar. RAM'in buradan detaylı analizi, mother yani belleğin detaylı analizi, grafiklerin, storage'in, optical'ın, audio'nun, bilmem neyin, network'ün, her şeyin detaylı analizini bu program sayesinde görmemiz mümkün arkadaşlar. Arkadaşlar istediğimiz müddetçe bu programdaki, yani bu atıyorum soğutucu kendinize satın aldınız.
Soğutucu almadığınız zaman da arkadaşlar 65 dereceydi. Soğutucu aldıktan sonra bunu kaydetmek istiyorsunuz arkadaşlar, atıyorum. Dosyadan dosya dökümünü kaydediyorsunuz arkadaşlar. Döküm kaydet diyorsunuz dosyadan. Sonrasında geri karşılaştırmada yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Her şey acayip derecede basit. Yani bunu kısa sürede çözebileceğinizi, anlayabileceğinizi düşünüyorum arkadaşlar. Bunu basit bir şey, yani zor bir şey değil. Sizler de arkadaşlar kısa sürede bunun ne olduğunu, nasıl yapacağınızı vesaire anlayabilirsiniz. Ama öncelikle arkadaşlar her zaman olduğu gibi sizlerden <laughs> isteyeceğim bir şeyler var. Bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Öncelikle. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı ve Facebook, Blogger falan filantan da beğenmeyi, takip etmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.